Herangezi dostları, Buda kentinin tarihi fünikülerindeyiz. Bu kaleye doğru çıkıyor. Yani saray kısmına. bin sekiz yüz seksen yılı, yılında yapılmış tarihi bir füniküler burası. Yani üç dört dakikalık bir yolculukla şu anda on bir euro bir e, ücreti var. Yukarı çıkıp tabii in, iniyorsunuz aynı zamanda. Tam burası kalenin, e, yani sarayın olduğu alt nokta. İndikten sonra hemen tarihi şeyin köprüsü, Aslanlı Köprü de deniliyor. Tarihi kalenin altından geçen bir karayolu alt geçidi var. Ve buradan da köprüyle karşı tarafa, yani Peşte kısmına geçiyorsunuz. Evet, şu anda Kraliyet Sarayı'nın olduğu bölümdeyiz. Yani burası Budin. Yani Budin Sarayı, Kanuni Sultan Süleyman'ın da e, fethettiği ve burada Macar kralına taç giydirdiği şu anda kalenin olduğu, sarayın olduğu mevkideyiz. Evet, inanılmaz güzel bir manzara var. Burası tarihi füniküler. Yani Buda Kalesi'ne çıkmak için füniküler hattı. Şurası, hatta göstereyim size. Buradan indiğinizde kısa bir yolculukla aşağı doğru bakın, görüyorsunuz. Harika bir manzara şu anda aşağıda sizi bekliyor. Ünlü parlamento binası sol tarafta. Change Köprüsü, yani Budapeşte'nin sembolü ve Macar Kraliyet ailesinin sembolü Tuğrulkuşu. Tuğrulkuşu. Bakın, onların için çok kutsal, Macarlar için. Yani inanılmaz bir manzara var. Gerçekten buradan insan hiçbir şekilde gitmek istemiyor. İlerleyelim. Tabii birçok seyir terası yapılmış ve buraya gelen turistler burada bol bol fotoğraf çektiriyor. Evet, yukarıdan da aşağı inebiliyor. Tuğrul Kuşu'nun hemen altındayız. Gerçekten Avrupa'nın, Orta Avrupa'nın en önemli turizm destinasyonlarının başında geliyor. Bence Orta Avrupa'nın en güzel kenti diyebilirim. Çok beğendiğim bir kent burası. Hem tarihi hem bakın Tuna'nın tüm güzelliğiyle karşınızda. Bakın inanılmaz manzara. Gerçekten zoom da yapayım. Tüm güzelliğiyle Tuna. Evet.
Devam edelim. Sarayın şu anda sanat galerisi olarak kullanılan alan, müze olarak içeri girip çeşitli heykel, tablo, resim gibi birçok eserler burada. Heykelin etrafında dolaşmaya devam edelim. Tabii bizden bir şeyler de var. Bakın, Osmanlı sancakları ve Osmanlı askeri savaşta alt ettiklerine betimleyen bir çalışma koymuşlar. Etraftaki panolara da bakarsak sanıyorum Osmanlı ile ilgili savaşlarla anlatılan bir röleve çalışması. Hemen diğer tarafa da geçelim. Orada da bakalım nasıl bir manzara var. Evet. Burada da aynı şekilde savaşlar ve buradaki kazanılan zaferlerini anlatıyor. Devam edelim. iki bin on dokuzda gelmiştim. O zaman burada böyle bir kafe yoktu. Gerçekten iyi bir ihtiyaç düşünülmüş. Bu manzarada en iyi vakit geçirebileceğiniz yerlerin başına geliyor. Müthiş bir manzarası var. Bakın, hem de inanılmaz güzel. Yani burası Macaristan'ın başkenti Budapeşte. Parlamento binası hemen karşıda. Altındaki e, tarihi sembol köprüsü, Chain zincir köprüsü, Aslanlı Köprü olarak da geçiyor. Bakın diğer e, Özgürlük Köprüsü'ne kadar. Yani tam bir harika. Tuna akmam diyor ama gerçekten akarak gönüllerden akan müthiş bir manzara. Buda'dayız. Karşı taraf Peşte. Daha önce iki ayrı kentken tekrar e, bir araya gelip tek kent olmuş Budapeşte olarak. Şu anda e, müthiş bir turist akını var. E, çünkü gerçekten Orta Avrupa'nın en önemli turizm destinasyonu. E, yani gördüğünüz gibi harika bir manzarası var. Özellikle gece e, müthiş ışıklandırmayla beraber parlamento binası inanılmaz güzel gözüküyor. Işıl ışıl çok güzel ışıklandırma yapmışlar. Yani her tarafında tarih var. Çok eski bir şehir burası. Çok medeniyette ev sahipliği yapmış. Yani Hun dedikleri Atilla'nın da burada hüküm sürdüğü dönemler, Roma İmparatorluğu, ondan sonra Avusturya Macar İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, tekrar Habsburg Hanedanı ve günümüzde Macaristan Cumhuriyeti olarak bu eski topraklar her zaman e, ciddi anlamda talep görmüş. Burası şu anda e, kalenin olduğu mevkideyiz. Yani eski Buda kenti kalesi. Burada kraliyet ailesinin de yaşadığı bir saray var. E, şu anda sanat galerisi olarak da kullanılıyor. Bunun haricinde e, hemen Cumhurbaşkanlığı Sarayı aynı binanın içerisinde yıllar sonra aynı görevi icra ediyor ve buradan şimdi aşağıya doğru ineceğiz merdivenlerden ve isteyen, arzu eden buradan fotoğraf da çekiliyor. Hazreti Meryem, Meryem Ana Tuna Nehri'ne diyelim bakıyor. Birçok kaplıcalar var. Sağın solunda tarihi açık ve kapalı olarak Osmanlı'da çok önem vermiş. yüz elli yıl buraya hükmetmiş ama bu topraklarda hatıraları da kalmış. Ee, biz de geldiğimizde bu ata topraklarında bu hatıraları da çekmeye sizlerle birlikte bunları yaşamaya devam edeceğiz. Evet, e, aşağı doğru inelim merdivenlerden. Evet, kalenin yani sarayın altından aşağı doğru inmeye devam ediyoruz. Şimdi bir kapıdan geçeceğiz. Tuna Nehri'ne doğru buradan aşağı doğru iniyoruz. Evet, merdivenlerden aşağı doğru devam edip ineceğiz. Gerçekten aşağı inmek de çıkmak da ayrı bir keyif. Buradan da çekelim. Evet, aşağı doğru indikçe manzara daha da güzelleşiyor. Yukarıdan, yani sarayın olduğu yerden aşağı doğru Tuna Caddesi'ne doğru, yani boyuna doğru inmeye devam ediyoruz. Evet, aşağı doğru merdivenlerle bina gibi böyle değişik bir yerin içinden geçip inmeye devam ediyoruz. Bakar mısınız ne kadar güzel bir Manzarası var. Döner merdivenlerden inelim. Evet, caddeye çıkalım. Evet. Buradan giriş yaptık. Yukarıya kadar devam ettik. Şimdi asansörü de var tabii ki buranın. Karşıya geçelim. Tuna boyundan devam edelim. Evet değerli dostlar, e, saray kısmını, yani Buda'daki saray kısmını hallettik. Yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Her haber gezi Budapeşte.